Selamünaleyküm değerli dostlar. Abdullah Hoca ile Dua ve Sureler kanalına hoş geldiniz. Bugün bu videomuzda lise on birinci sınıflar için din kültürü ve ahlak bilgisi dersi birinci dönem birinci sınav sorularını hep beraber çözeceğiz ve inşallah hep beraber bu sorulardan da yüz puanı alacağız. Şimdi arkadaşlar bize destek için eğer videomuzu beğenirseniz ve kanalımıza abone olsanız çok seviniriz ve videomuzu paylaşırsanız inşallah çok mutlu oluruz. Bu sayede inşallah videomuzu başkalarına önerecektir ve onlar da bu videolardan istifade edecekler, edeceklerdir. Şimdi hep beraber bu sınavda yüz almaya var mısınız diyelim ve sınavımıza geçelim. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılı Abdullah Hoca ile Dua ve Sureler YouTube kanalı, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi on birinci sınıf birinci dönem birinci sınav soruları. Birinci soruyla başlıyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki yazılı olan ifadeleri doğru ve yanlış olarak cevaplayınız. Birinci sorumuz. Allah'ın yarattığı her bir varlığın bir amacı, işlevi bir görevi vardır. Ayrıca bütün varlıklar kendi lisanlarıyla Allah'ı tesbih etmektedirler. Evet, bu ifadeyi bir düşünelim. Sizce bu ifade doğru mu? Evet, tabii ki bu ifade doğru arkadaşlar, değil mi? Her şey, Allah'ın yarattığı her şey kendi lisanıyla Allah'ı tesbih etmektedirler. Dolayısıyla bu ifadeyi doğru olarak işaretledik. İslam inancına göre dünya için ahireti, ahiret için de dünyayı terk etmek doğru değildir. Aksine Müslüman dünya ile ahiret arasında her zaman bir denge gözetmelidir. Evet, bu ifadeyi incelediğimizde yine biliyorsunuz bu hadis ve ayetler, bununla alakalı ifadeler var. Dolayısıyla bu ifadelerin de doğru olduğunu söyleyebiliriz. Devam ediyoruz. Ahirete inanmak yüce dinimizin temel inanç esaslarından biridir. Bu nedenle her Müslüman ahirette şüphe etmeksizin inanır. Evet, değil mi? Ahirete inanmak imanın şartlarından zaten bir tanesidir. Ve her Müslüman ahirete inanır ve ahiretin gerçek olduğunu da bilir. Dolayısıyla bu ifademiz arkadaşlar doğrudur. Devam ediyoruz. Mikail adlı meleğin sur adı verilen bir alete üflemesiyle kopacaktır. Sura birinci defa üflendiğinde evrendeki düzen bozulacak, bütün canlı ölecek, dünya hayatı sona erecektir. Evet arkadaşlar. Mikail adlı melek, sura üfleyecek melek bu mu arkadaşlar? İyi düşünelim. Hayır, değil mi arkadaşlar? Tabii ki yanlış. Sura üfleyecek meleğin adı neydi arkadaşlar? İsrafil'di. Mikail ise doğa olaylarını kontrol eden melekti. O yüzden bu ifade yanlış. Devam ediyoruz. Kur'an-ı Kerim'de açıklandığına göre kıyamet mutlaka kopacaktır. Ancak onun ne zaman kopacağına dair bilgi sadece Allah'ın katındadır. Bu bilgi sizce doğru mu? Tabii ki doğru. Hatta bir gün biri geliyor efendi soruyor kıyamet ne zaman kopacaktır diye. Orada yine Efendimiz'e onu ancak Allah bilir diyerek, yani bunu Peygamberimiz dahi bilmiyor. Dolayısıyla bu Allah'ın sadece bilgisi dahilinde olan bir durumdur, bir zamandır. Onun ne zaman olacağını ancak Rabbim bilir.
Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de yer alan ayetlerden de anlaşılacağı gibi insan belirli amaçlar için yaratılmış sorumluluk sahibi bir varlıktır. Evet, insan değil mi arkadaşlar bir amaç için yaratılmıştır ve bir sorumluluğu vardır. Dolayısıyla bu ifademiz de doğrudur. Bunu da doğru olarak işaretliyoruz. İnsan hiç ölmeyecekmiş gibi dünya için ve ahiret için çalışmalıdır. Evet. Bu yanlış değil mi arkadaşlar? Bu nasıl olması gerekiyordu? Hiç ölmeyecekmiş gibi dünya için, yarın ölecekmiş gibi de ahiret için çalışmalı ve bu şekilde hem dünyasını hem de ahiretini güzel eylemelidir. İman Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, hayrı ve şerriyle kadere inanmandır. Doğru mu arkadaşlar? Evet, değil mi? Kesinlikle doğru. İman zaten değil mi? İman şartlarına Allah'a inanmak, meleklere değil mi? Kitaplara inanmak. Ee, bu şekilde peygambere inanmak diye geçiyor. Devam ediyor. Gelelim diğer sorumuza. Dinimize göre ölüm bir yok oluştur. Sizce bu doğru mu arkadaşlar? Tabii ki yanlış değil mi? Bizim inancımız zaten ölüm bir yok oluş değil. Aslında bizim hayatımızın asıl başlangıcı. Çünkü biz bu dünyada sadece kısa bir imtihan için gönderildik. Bizim asıl hayatımız öldükten sonra başlayacak. Ondan sonra artık yaptığımız, bu dünyada yaptıklarımıza göre ya cennete gideceğiz ya da cehenneme gideceğiz. O yüzden insan yaptıklarına dikkat etmeli. Berzah ölümle başlayıp tekrar dirilme zamanına kadar sürecek olan ara döneme denir. Bu doğru mu arkadaşlar? Evet, doğru değil mi? O yüzden bunu da doğru olarak işaretliyoruz. Şimdi gelelim ikinci e, sorumuza. Aşağıdaki sözcükleri cümlelerde yer alan boşluklara uygun gelecek şekilde yazarak cümleyi tamamlayınız. Hemen başlayalım. Evrendeki düzenin alt üst olması, dünya hayatının son bulması ve ölen tüm insanların yaptıklarının hesabını vermek üzere dirilecekleri zamana nokta nokta denir. Ne arkadaşlar bu zamana? Tabii ki değil mi? Kıyamet denir. Kıyamet denir. Buraya kıyamet yazıyoruz. Nokta nokta kavramı sözlükte toplanma ve bir araya gelme anlamına gelir. Bu nedir arkadaşlar? Bu haşırdır. Değil mi? Haşır, insanın tekrar yaratılıp Allah'ın huzuruna gelmesi olarak söylüyoruz. Kur'an-ı Kerim'de belirtildiğine göre cennetliklerin nokta nokta sağdan, cehennemliklerin ise sol taraftan verecektir. Evet, sağdan verecek ne arkadaşlar? Kişilerin değil mi? Amel defteri. Yani yaptıklarının yazılı olduğunu söylenen kitap arkadaşlar. Cennetliklere sağdan, cehennemliklere ise soldan verecektir.
Nokta nokta günahsız kişilerin günahları affedilen veya da günahlarının cezasını cehenneme çekmiş olan müminlerin sonsuza kadar kalacakları mutluluk yurdudur. Neresi burası arkadaşlar? Tabii ki neresidir? Cennet değil mi arkadaşlar? Buraya cennet yazıyoruz. Nokta nokta bir kimsenin malını veya malından yararlanma hakkını ölümünden sonra bir kişiye veya bir hayır kurumuna bağışlaması veya bağışlaması istemesine ne diyor arkadaşlar? Buna biz vasiyet diyoruz değil mi? Vasiyet, yani kişinin mirası. Kime kalacağını belirtmesi. Ölen kişi için yıkama, kefenleme gibi işlerin tamamlanıp cenazenin defin için hazır hale getirilmesine nokta nokta denir. Evet. Bu işin adı neydir? Hatırlayalım. Adı teçhiz arkadaşlar. Teçhiz adı veriliyor. Devam edelim. Nokta nokta ölen kişinin yakınlarına başsağlığı ve sabır dilemek, onları teselli edici sözler söylemek, ölünün yakınlarının üzüntüsünü paylaşmak ve hafifletmeye çalışmaktır. Buradaki arkadaşlar başındaki yere ne gelecek? Tabii ki değil mi? Taziye arkadaşlar. Değil mi? Taziye, ölen kişinin evine gidip ondan işte başsağlığı dilemeye biz diyoruz. Peygamberimiz bir hadisinde nokta nokta ibadetin özüdür buyurmuştur. Evet, buradaki arkadaşlar boşluğa ne geldi? Yani ne ibadetin özüdür? Tabii ki dua. Değil mi? Buraya dua gelmesi gerekiyor. Devam ediyoruz. Nokta nokta kişinin cami, Kur'an kursu, yol, köprü, aşevi, hastane, okul gibi insanların yararlanacağı eserler yaptırmasına denir. Nedir bu arkadaşlar? Sadakayı değil mi? Cariye. Evet. Buraya yazıyoruz. Sadaka, cariye adı verilir. Geldi son boş doldurmaya. Ölen Müslümanın ahirete uğurlanması sırasında yapılması gereken en önemli görevden biri de onun için nokta nokta kılmaktır. Evet, ölen biri için biz ne kılıyoruz arkadaşlar? Hatırlayalım. Tabii ki değil mi? Cenaze namazı kılıyoruz. Bu da onun için yapmamız gereken görevlerden bir tanesi. Şimdi gelelim arkadaşlar diğer sorularımıza. Evet, üçüncü soru okuyorum. Aşağıdakilerden hangisi ahiret inancının dünya hayatını anlamlandırmaya katkılar arasında sayılamaz? A. Dünya hayatını aşırı bağlı önler. B. İnsana sorumluluk duygusu kazandırır. C. Mutlak adalet beklentisini karşılar. D. İnsanı güzel ahlaka yöneltir. E. İnsanın toplumsal statüsüne katkı sağlar. Evet, sizce hangisi katkılardan biri değildir arkadaşlar? Tabii ki E değil mi? İnsanın toplumsal statüsüne katkı sağlaması e, bu ahiret inancıyla alakalı değildir. Bu yanlış bir cevap. Devam ediyoruz.
Ölüm, kıyamet, berzah, mahşer, diriliş, cennet, cehennem. Numaralanmış şekilde verilen ahiret hayatının aşamalarının gerçekleşme sırası hangisidir? Evet. Arkadaşlar hangisi? Önce değil mi? Önce insan ölür. Değil mi? Önce biz öleceğiz. Bir. Ondan sonra ölüm sonra ne başlıyor? Ondan sonra değil mi? Berzah alem yani kabir alem. İki. Ondan sonra kıyamet kopacak değil mi? Üç. Ondan sonra diriliş. Ondan sonra mahşer ve en sonda cennet veya cehennem. Hem bakalım. bir, üç, bir, üç, iki, beş, dört ve altı. Yani B şıkkımız arkadaşlar doğru oluyor. Devam ediyoruz. Andolsun ki sizi biraz korku ve açlıkla bir de mallar, canlar ve ürünlerden eksilterek deneriz. Sabredenlere müjdele, onlar başlarına bir musibet gelince biz şüphesiz her şeyimize Allah'a aitiz ve şüphesiz ona döneceğiz derler. Bakara suresi yüz elli beş yüz elli altı ayetler. Bu ayetlerde hangisi aşağıdaki hangisine değinilmemiştir? A. Kıyamet, B. İman, C. Teslimiyet, D. Sabır, E. Tevekkül. Evet, burada bakın değil mi? İmanla yapış mı? Tabii ki değil mi? Ee, olmuş. Burada hangisinden değinilmemiş arkadaşlar? Kıyamet değil mi arkadaşlar? Kıyametle alakalı bir şey yok burada. Dolayısıyla bu cevabımız kıyamet olacak. altı. Dünya ahiretin tarlasıdır. Bu ifade anlam bakımından aşağıdaki atasözlerinden hangisiyle eşleştirilebilir? A. Damlaya damlaya göl olur. B. Üzüm üzüme baka baka kararır. C. Ayağını yorgana göre uzat. N. D. Ne ekersen onu biçersin. E. Sakla zamanı geri zamanı. Evet. Dünya ahiret tarlası. Yani dünyada yaptıklarımızın karşılığını biz ahirette alırız. Dolayısıyla hangisi arkadaşlar? Ne ekersen onu biçersin. Buna en yakın atasözü olduğunu buradan görüyoruz. Kıyamet günü için adalet terazileri kuracağız. Öyle ki hiçbir kimseye zerre kadar zulmedilmeyecek. Yapılan iş bir hardal tanesi ağırlığınca da olsa onu getirip ortaya koyacağız. Hesap görücü olarak biz yeteriz. Enbiya suresinde geçiyor arkadaşlar. Aşağıdaki hangisi bu ayetten çıkarılabilecek yargıların biri değildir? A. İnsan dünyada yaptıklarından sorumludur. B. Hesap günü adalet ölçüsünde gerçekleşecektir. C. Ahirette ameller niyetlere göre değerlendirilecektir. D. İnsanların fiilleri hakkında bir hüküm sahibi yüce Allah'tır. E. Ahirette herkes yaptıklarının karşılığını görecektir. Hangisi arkadaşlar? Sizce hangisi değildir bu? Düşünelim şöyle bir bakalım. Tabii ki değil mi? Ee, Ahirette ameller niyetlere göre değerlendirecek. Böyle bir şey arkadaşlar burada yoktur. Bu da yanlıştır. Son soruya geldik. Aşağıdakilerin hangisi vefat eden bir Müslüman için geride kalanların yapması gereken görevlerden değildir? A. Ardından dua etmek. B. Cenaze namazını kılmak. C. Cenazeyi defnetmek. D. Ardından ağıt yakmak. E. Varsa borçlarını ödemek. Evet, sizce hangisi? Zaten cevabı kendini gösteriyor. Tabii ki ardından ağıt yakmak arkadaşlar bir görev değildir. Dolayısıyla bu yanlış oluyor. Evet değerli dostlar, bu şekilde on birinci sınıflar din kültürü dersi birinci dönem birinci sınav sorularını hep beraber çözdük. İnşallah sizin sınavınıza buna benzer sorular çıkar ve bu sınavdan da tam yüz puanı alırsınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.